Takipçilerim, bugün <clears throat> Üsküdar Kız Kulesi'nin oradayız. Elimizle martı besleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Önce bir şöyle manzaranın güzelliğini göstereyim. Ondan sonra şöyle simidimizi alalım avucumuzun içinde. Gel. Gel. Ah. Bakın şunun güzelliğine. Şimdi çekiniyor. <laughs> Korkuyor. Yavaş yavaş yaklaşacak. Diğerini de alacak. Bir tane daha var. Gel. Al. Elimle vereyim bakayım. Gel. Al. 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 Alışacak, gel. Al. Al. Bakın çekiniyor yavaş yavaş. Şuraya koyayım. Yavaş yavaş yaklaşacak. Şuraya koyayım. Kanala çekim yapıyorum.
Ha iyi iyi, çek çek.
Elimden yedirebilseydim güzel olacak da.
Yer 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 de.
Yemiyor, korkuyor. Yavaş yavaş alışıyor. Bak demin bu kadar yaklaşmıyordu. Şimdi daha yaklaşıyor. Şimdi bu yakındakileri yesin, korkuyor bak daha. Çekiniyor. Bak hızlı hızlı kapıyor, kaçıyor. Ah. Elimden yese güzel olacak da. Almıyor.
Gel gel de. Gel gel de.
Gel, gel, gel.
Al, gel gel gel. Gel öyle yap.
Gel.
Al al.
Al. Al. Yok, korkuyor abi. Yavru bu da.
Ha?
Yavru bu da.
Evet.
Yavru korkuyor, çekiniyor. Gel. Şöyle yakınıma koyunca geliyor ama.
Evet.
Şuradan alıyor bak. Hı. Al. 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 Gel. Gel yavrum gel. Al, hadi gel buradan al bari, gel tamam. Tamam buradan al. Korkma. Korkacak bir şey yok. Al. Al. Yok. Korkuyor. Seni sevimli şey seni. Seni sevimli şey. Hızlı hızlı kapıp kaçıyor musun sen? Hı. Al. Gel. Hı.
Al. Al. Yok, elden almıyor. İlla oradan alacak. Al gel. İlla yerden alacak. Hala ne korkuyorsun? Yedin simidi bitirdin. Hala yarısını bitirdin simidin, hala korkuyorsun. Anlamadım ki bir şey. Simidin yarısını yedirdim sana. Simit kaç para biliyor musun sen? Haberin var mı senin? Senin piyasadan haberin yok anlaşılan. Bir adam sana bu piyasada simit yediriyorsa ondan zarar gelmez. Değil mi Mehmet Ali abi?
Ha?
Bir adam sana bu ekonomide simit yediriyorsa ondan zarar gelmez. <laughs> Hala korkuyor benden. Simidin yarısını yedi. Hala hala çekiniyor. Kaç para simit biliyor musun sen diyor.
Ha.
<laughs> Geliyor da elimden yemiyor.
Bak geliyor bak.
Korkuyor. Orada
Ya çocuğun biri onu, şurada bir çocuk var denize giren. Onu öyle yaptı yaptı, yakaladı hayvanı. Bir saat sevdi, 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 bıraktı gerçi de.
ondan korkmuştur.
Dedi niye dedi şey yapıyorsun dedi bu arkadaş. Bırak dedi ondan sonra ya seveceğim dedi. İki gündür yakalama uğraşıyorum dedi.
Allah Allah. İşte öyle yakalarsa ondan korkuyor işte.
Hayvan korktu işte. Ya Metin, ha çekiyor musun?
Çekiyorum abi.
Ben sana bir şey soracağım.
Konuş abi, sıkıntı yok.
Ya benim WhatsApp'ımda kırmızı çizgi var böyle. Şöyle diyor ki WhatsApp'ınız kilitlenmek üzere diyor.
Sebep?
Sebebi yazmıyor. WhatsApp'ınız kilitlenmek üzere diyor.
Telefonun hafızası nasıl?
Hafıza ne oluyor?
Telefonun hafızası azdır belki.
He, ama yeni telefon daha bir senelik.
Bir senelik olsun abi. Şeyi, hafızası küçüktür bak. Doydu herhalde, onları bıraktı.
He.
Abi.